Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Malum kış ayları gelmeden hastalıklar geldi. Birçoğumuz hasta olduk ve atlattık bile. Bu videoda AirPods'un tasarımıymış, kulaklık sürücüsüymüş ya da uzun kullanım tecrübesiymiş gibi şeyleri anlatmayacağım. Onları detaylı anlattığım videomu kartlar kısmına ekliyorum. Yukarıdan tıklayarak bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Bu videoda daha çok kulaklığı kullanan ama birçok özelliğinden haberi olmayan ya da kulaklığı almak istiyorum deyip de kulaklığın ona ne vaat ettiğini araştıran kişilere yönelik hazırlıyorum. AirPods'ların belki de daha önce hiç duymadığınız ya da denk gelmediğiniz özelliklerine hadi başlayalım. Videonun en başında AirPods'un ön kısmındaki yanan ledin ışıklarının ne anlama geldiğini hızlı bir şekilde anlatayım. Kulaklıklar kutusunun içerisindeyken öndeki ışık yeşil yanıyorsa hem kutunun hem de kulaklıkların şarjı full demektir. Yani full'e yakın demektir. Kulaklıklar takılı değilken kutunun rengi yeşil yanıyorsa kutunun şarjı da doluya yakın demektir. Kulaklıklar kutusundayken üzerindeki ışık turuncu yanıyorsa kulaklıkların ve kutunun şarjı azalmaya başlamış demektir. Aynı şekilde kulaklıklar kutuda değilken kutunun rengi turuncu yanıyorsa kutunun şarjı azalmaya yakın demektir. Kulaklıklar kutusundayken üzerindeki ışık turuncu yanıp sönüyorsa bu bir arıza durumunu gösterebilir. Reset atmanız gerekebilir. Kulaklığınızı hiç eşlemediyseniz ve üzerinde beyaz ışık yanıp sönüyorsa bu da eşleşmeye hazır olduğunu belirtiyor. İlk olarak canlı dinleme özelliğinden bahsetmek istiyorum. Canlı dinleme özelliği telefonunuz bir ortamda bulunurken kulaklıklarınızı kulağınıza takıp telefonunuzun bulunduğu ortamdaki sesleri dinlemenizi olanak tanır. Mesela telefonunuzun bulunduğu ortamdaki konuşmaları yan odadan kulaklıklarınız vasıtasıyla dinleyebilirsiniz. Ya da farklı bir senaryo olarak bebek telsizinizin olmadığını ya da bir misafirliğe bebeğinizle gittiğinizi varsayalım. Bebeğinizin uyuduğu odaya telefonunuzu koyarak kulaklıklarınız ile odasını dinleyebilirsiniz. Bu özelliği kullanırken telefonunuz yanınızda olduğunda kendi sesiniz de kulağınıza gelecektir. Kendi sesinizi birkaç milisaniye geriden duyarak konuşmak bir hayli zor. Siz de denediğinizde hak vereceksiniz. Kulaklıklarınızdan çalan sesin, müziğin size özel olmasını isterseniz ayarlar, erişilebilirlik, ses, görsel, kulaklık kolaylıkları bölümünden özel ses ayarını açıp kendinize göre ayarladığınızda artık müzik, film ve bunun gibi platformlarda duyduğunuz sesler size özel çalacaktır. Mesela ben ayar yaptığımda ses parlaklığının açık durumda olmasının benim daha iyi bir ses deneyimi yaşayacağımı göstermişti. Bu ayar ortalama iki ile üç dakika kadar sürebilir ama yaptıktan sonra emin olun kulaklıklarınızdan gelen sesleri daha çok seveceksiniz. Bir diğer konu arka plan sesleri. Bu özellik her yerde gürültülü bir ortamda çalışanlar ya da kafe gibi bir yerde ders çalışırken odaklanamayanlar olarak anlatılıyor. Bu böyle anlatılıyor olsa da bana göre tinnitus hastaları için efsanevi bir özellik. Geceleri kulak çınlamasından uyku problemi yaşayanlara ilaç gibi geldi. Ekstradan herhangi bir program yüklemenize gerek kalmıyor ve arka plan sesleriyle odaklanmaya ya da uykuya daha yakın duruma geliyoruz. Bir diğer özellik desibelmetre özelliği. Kulaklık ses düzeyi yani desibelmetre ile o an kulaklıklarınızda çalan ses ya da müziğin anlık olarak desibelini görebiliyorsunuz. Ses arttırıldığında ya da azaldığında daha net görebilirsiniz. İşitme sağlığı konusunda da bu alan bize bir hayli yardımcı oluyor. Kulağınıza gelen sesler normalden daha yüksek düzeyde ise zaten telefon size bir uyarı gönderiyor. Siz de buna göre kendinize bir sınırlayıcı koyuyorsunuz ya da sesi daha kısık sesle dinliyorsunuz ki eminim birçok kişi bunu kullanmıyor. Bunların arasına ben de dahil. Airpods kulaklıklarınızda Siri'nin uyumundan bahsedelim. Siri ile birlikte çok iyi çalışıyorlar. Kulaklıklarınız kulağınızdayken ve siz hiçbir şey dinlemiyorken, yani kulaklıklar kulağınızda boş duruyorken gelen S M S ve WhatsApp bildirimleri gibi tüm bildirimleri size okuyor. Hatta size bildirim okuması tamamlandıktan sonra yanıtlamak isteyip istemediğinizi de soruyor. Yanıtlamak istediğinizde mesela WhatsApp'tan gelen bir mesajı siz hiç telefona, Apple Watch'unuza ya da AirPods'unuza dokunmadan yanıtlamanıza olanak sağlıyor. Biri aradığında açayım mı diye soruyor ve ona aç dediğinizde gene siz hiçbir şeye dokunmadan gelen çağrıyı yanıtlıyor. Mesajlara cevap veriyor. Uzun mesajları okuyup okumaması için sizden izin alıyor. Birçok konuda kulaklıklar kulağınızdayken sizi telefon ya da başka bir şeye dokunmadan işinizi hallediyor. Bu arada AirPods'larınızı Lightning girişinden şarj edebildiğiniz gibi kablosuz olarak da şarj edebilirsiniz. Kablosuz bir standa koyarak şarjını doldurabilirsiniz. Ayrıca MagSafe özelliği olan bir kablosuz şarj standına da yerleştirebilirsiniz. Yerleştirdiğinizde yapıştığını göreceksiniz. Kulaklıkları kutusundan çıkartıp kulağınıza taktığınızda sadece müzik dinleyerek altı saat boyunca kullanabilirsiniz. Ama görüşme yaparsanız bu ortalama dört saat civarına falan düşüyor. Kutusundan tekrar şarj ederek kullanım senaryosunda ise yaklaşık otuz saate varan kullanım ömrü sağlıyor. Yani kutuyu hiç şarj etmeden sadece kulaklıkları kutusuna koyarak otuz saat boyunca AirPods'larınızı kullanabilirsiniz. beş dakikalık bir hızlı şarjla da kulaklıklarınızı bir saat boyunca kullanabilirsiniz. Uzamsal sesten bahsetmek istiyorum. Film, müzik gibi ortamları cihazınızdan oynatıp kulaklıklarınızla dinlerken sizlere çevrenizi kuşatan, seslerle sarmalayan, sinema benzeri gibi bir ortam yaratmaya çalışan özellik. Ayrıca kafa izlemeyi açtığınızda kafanızın sağa veya sola dönüş hareketlerine duyarlı olarak sesler sağ veya sol kulağınızda daha baskın bir şekilde çalacak. Ekran kaydı alırken bu özellik kullanılamıyor. Resimlerle aktarmaya çalışıyorum. Ten algılama özelliğinden bahsedelim. Kulaklıklarınızın üzerinde bulunan sensörler ile kulaklıkları kulağınızdan çıkarttığınızda çalmayı otomatik olarak durdurup geri taktığınızda otomatik olarak çalmaya devam ettiren harika bir özellik. Neden harika derseniz çünkü gerçekten ten algılıyor. Yani bu kulaklıkları kutusundan çıkartıp cebinize koyduğunuzda bunu bir ten olarak algılamıyor diğer birçok kulaklık gibi. Ve buna bağlı olarak da cebinizde çalmayı sürdürmüyor. Bu özellik kullanım deneyimini olumlu anlamda oldukça geliştiriyor ve kullanımı bir hayli kolaylaştırıyor. Sizlere şimdilik anlatabileceğim öne çıkan özellikler bunlar. Videoda olmayıp da sizin bildiğiniz özellikler varsa yorumlar kısmında belirtin lütfen. Kulaklıklarınız olur da bozulur veya arızalanırsa garanti sürecinden nasıl değiştirildiğine dair hazırladığım videomu da kartlar kısmına ekliyorum. Apple hem kullanım hem de garanti süreci olarak parasını hak ediyor diyebiliriz. Garantiden değişim süreci beni çok uğraştırdı ama olsun. Mutlaka garantiden değişim videosunu izleyin. Elbet bir gün size ya da çevrenizdekilere faydası olacaktır. Apple ekosistemi ve buna bağlı olarak telefonlar, kulaklıklar, saatler konusunda yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğen butonuna basmadan geçmeyin. Herkese mutlu günler.